Kendimi nasıl sevebilirim? Kendime nasıl değer verir hale gelebilirim? Bu tarz sorular çok geliyor bize. Bana birçok terapiste geldiğini görüyorum. Aslında en etkili yöntem uzun soluklu bir terapi sürecine girmek. Geçmişteki yaşanan travmatik anıların özdeğer duygusunu, öz sevgiyi, bireysel algımızı olumsuz yönde etkileyen yaşantıları alıp işlemlemek. Bunları tek tek masaya yatırmak ama herkesin böyle koşullara imkanları olmuyor. O yüzden ben size günlük hayatta sürekli hayatınıza dahil ettiğinizde özdeğer duygunuzu yükselten, dolayısıyla da kendinize olan saygınızı ve sevginizi yükselten bir takım alışkanlıklardan bahsedeceğim. Çok basit düşünmenizi isteyeceğim bu videoda. Şöyle düşünün, hangi insanlara daha fazla sempati hissederiz mesela, daha fazla ilgi duyarız onlara, hangi insanlarla daha fazla görüşmek isteriz? Bir bakın şöyle çevrenizde. Size kendinizi sürekli kötü hissettiren, sizi eleştiren, sizi yargılayan, işte hakaret eden insanları sever misiniz mesela? Yani gerçekte bir sevgi hissedebilir misiniz bu tarz insanlara? Mümkün değil. Sevgi hissettiğiniz insanların size nasıl davrandığına bakın. Onların size hissettirdiği duyguları, onların sizi önceliklendirmesini, verdiği değerin aynısını hayatta kendinize sağlarsanız ve bunu alışkanlık haline getirirseniz özdeğer duygunuzun, kendinize karşı hissettiğiniz sevginin katlanarak arttığını göreceksiniz. Dolayısıyla insanlar, sevdiğiniz insanlar size nasıl davranıyorsa siz de kendi özünüze öyle davranarak ancak bunu çözebilirsiniz. Sevdiğiniz insanlar size sesini yükseltmez, size değer verir, duygularınızı önemser, düşüncelerinizi önemser, size zaman ayırır, size mesela evine gidersiniz, güzel bir şeyler hazırlar koyar önüne. Mesela ben öyle arkadaşlarımı çok severim. Evine gittiğimde mesela böyle sofrayı hazırlamış, bana özen göstermiş, en sevdiğim yiyecekleri yapmış. Ne derim? Aa, bana değer veriyor. Benim yemekten keyif aldığımı bildiği için bana çok güzel şeyler hazırlamış derim. Bu da bana değerli hissettirir. Dolayısıyla sevgimi artıran bir şeydir bu. Değil mi? Aynı mantıkla düşünün. Onlar size nasıl hissettiriyorsa o hissettirdiği şeyleri, o davranış şekillerinin aynısını gerçek hayatta kendinize uygulamanız. Kötü olaylar yaşadığınızda mesela ne yaparsınız? Sizi daha çok anlayacağına inandığınız insana gidersiniz. İçgüdüsel olur hepsi bunların. İşte bunun aynısını reel hayatta kendimize sağlıyor olmamız gerekiyor. Kendinizi, duygularınızı fark edip, duygularınızı önemseyip, kendinizi önceliklendirip, sınırlarınızı koruyup, iyi kelimeler kullanmak, sağlığına dikkat etmek, özen göstermek, iyi bakım yapmak, yani kendi kendini sürekli ödüllendirmek. Çünkü kendine şefkatle yaklaştığında, kendi duygu ve düşüncelerine özen gösterdiğinde, kendine seçtiğin kelimelere özen gösterdiğinde kendi sisteminde seni ödüllendirmeye başlar, sevmeye başlar. Tıpkı bir insanı sevdiği gibi. Mantık aynı aslında. Bu şekilde düşünerek bununla yola devam edebilirsiniz. Bunu hayatınıza dahil ettiğinizde gerçekten bir ekosistem gibi düşünün. Hepsi birbiriyle bütün aslında. Kendine değer vermeye başladıkça öz saygının gelişmeye başladığını fark edersin. Kendine değer vermeye başladıkça özgüvenin gelişmeye başladığını fark edersin. Özgüven duygusu geliştikçe Atılganlık becerilerinin geliştiğini, iletişim becerilerinin geliştiğini fark edersin. Yani hep, hepsi bir ekosistem gibidir. Birbirini besler, birbirine referans olur. Bu mantıkla da hareket ederseniz hayattaki yolculuğunuzda gayet keyifli zamanlar geçirirsiniz diye düşünüyorum.